Başkanlarımız, <clears throat> kadın kolları, gençlik kolları, değerli başkanları ve yöneticileri ve sevgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli, çok kıymetli üyeleri. Ramazan Bayramı bayramlaşmasına hepiniz hoş geldiniz öncelikle ve sizlerin ailenizin bayramını en içten dileklerimizle başkanımızla birlikte kutluyoruz. Her bayramda söylediklerimi dün biraz düşündüm. Hep temennilerimiz barış, savaşın olmadığı, çocukların ölmediği, gençlerin ölmediği ve ülkedeki bu faşist iktidarın gittiği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hep iktidarını istediğimiz, dileklerini sunduğumuz bayram törenleri olmuş. Bu bayramda da aynı temenniler geçerli çünkü ülkede maalesef hala o faşist iktidarın görüntüsü durmakta. Aynı şekilde güvenlik, barış, iç huzur, adalet olmaması devam etmekte ve iktidar olma, 7 Haziran'dan sonra iktidar olma, AKP'siz iktidar olma da MHP'nin eliyle maalesef bir kenara itilmekte. Tabii bir yandan koalisyon görüşmelerini siz de takip ediyorsunuz. Ana gündem, ülkenin gündemi o. Siz de takip ediyorsunuz, bizler de takip ediyoruz. Nasıl olacak konusunda her gün bir senaryolar üretilip değiştiriliyor. Bir yandan da asıl kendi partinin gündemini oluşturan bayramdan sonra bunu daha sıcak yaşayacağımız tabii kongre süreci ve kongre takvimi var. Burada 15 Ağustos'la 6 Nisan ayında aldığımız görevi, 2 yıllığına aslında aldığımız görevi konjonktür gereği 4. yıla tamamlayarak, 4. yıla gelerek bu süreci de tamamlayacağımızı düşünüyoruz. Tabii burada güzel dönem yaşadığımıza inanıyoruz. 2012 Nisan ayında çünkü kayıp ilçeler arasında geçen Gaziemir 1000 oy geride gelerek 2014'te tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye burçlarına dikilen bayrağıyla ve sosyal belediyeciliğin devamı yönünde oy kullanılmasıyla belediyeyi tekrardan kazandık. Ve devamında Ağustos ayında belki içimize sinmeyen bir adayla adayı tanıtarak Cumhurbaşkanlığı seçimine o sıcakta çalıştık ve <clears throat> yerel seçimde aldığımız, MHP ile birlikte aldığımız oy yüzdesiyle yine Gaziemir'de sonuçlandırdık. Aslında belki en güzeli de yerel seçimden sonra Gaziemir'de ilk defa 12.000 oy farkla genel seçimi birinci olarak tamamladık. Bu konuda sizlere tekrardan örgüte teşekkür ediyoruz. Kadın kollarına, gençlik kollarına, o sıcakta soğuk demeden, sıcak demeden fedakarlık yaparak, ailesinden fedakarlık yaparak, buna inanarak çalışan, emek veren herkese bu toplantı vesilesiyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii kongrelerin güzel bir kısmı var. Bu kongrelerde 2 yılda bir yapılmasının tabii ki de bir nedeni vardı ama konjonktür gereği dediğim gibi 4. yıla geldik. Bunun yenilenmesi, değişmesi veya güven tazelemesiyle birlikte bu çıtayı daha yükseğe taşıyacak kişilerin bu yönetim kadrolarına gelmesiydi. Bunu sağlayacağız ve bundan sonra Gaziemir'de bu 12.000 oylu birinci çıkan genel seçimdeki partinin çıtasını daha yükseğe koyacak. Cumhurbaşkanlığı, yerel seçim ve genel seçimlerde, yani ülkenin son Ramazan bayramınızı benim ilçe başkanlığım nezdinde tekrardan tebrik ediyorum. Ailenizle huzur dolu, sağlık dolu bir bayram geçirmeniz dileğiyle sizlere teşekkür ediyorum. Ve Sayın Başkanıma sözleri bırakıyorum.
Ya merhaba arkadaşlar. Tabii bizim iki tane önemli dini bayramımız var. Biri Ramazan, biri Kurban. Ama en az onlardan da önemli biliyorsunuz, milli bayramlarımız da var. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Çalışma arkadaşlarıma da aynı şeyi söylüyorum. 23 Nisan'ları var, 19 Mayıs'ları var, 30 Ağustos'ları var, 29 Ekim'leri var. Bunları tabii biliyorsunuz birkaç yıldır unutulmaya çalışıyorlar. Ama biz de inatla direniyoruz unutulmamak adına. Bunlar bizim Cumhuriyetimizin kazanımları. Sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Tabii başkanımın söylediği gibi biraz önce son yıllarda kazanılmış en büyük başarı genel seçimlerdir. İlk olarak Cumhuriyet Halk Partisi burada çok açık ara önde birinci çıkmıştır. Başta ilçe başkanım olmak üzere kadın gençlik olarak partinin üyelerine teşekkür ediyorum. Bu bizim için bir onur kaynağı olmuştur. İnşallah bu çıta artık geriye düşmez. Bu farkı arttırarak inşallah hem yerelde hem genelde tüm seçimlerde bu başarıyı gösteririz. Göstereceğimize inanıyorum. Çünkü kaç yıldır hem yönetim olarak hem belediye olarak birçok belediyelerin, yönetimlerin başarmadığı şeyleri başardık. Örnek uygulamalar yaptık. Bunların da çok büyük faydası oldu.
İnşallah dediğim gibi bundan sonra bu çıta asla geriye gitmez. Hep artarak devam eder. Tabii bayramlar önemli. Birçok insan bayramdan bayrama görüşebiliyor. Ben de annemle 4 aydan beri akşam iftarda görüşebiliyorum. Bunlar güzel şeyler. Ben bu bayramın da her şey gönlünüze göre olmasını temenni ediyorum. Çocuğunuzla, eşinizle, ailenizle mutlu, sağlıklı bayram geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar.
Temennilerini
Sevgili Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, kadın kollarının, gençlik kollarının değerli başkan ve yöneticileri, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahada, salonda, alanda mücadele arkadaşlarım. Hepinize öncelikle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Önümüzdeki Ramazan bayramımızın hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Tabii ki iki başkanımızın da vermiş olduğu mesajlara aynen katılıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin son dönemde kazanmış olduğu, geriye dönük yaşadığı olumsuzluklardan sonra gelinen noktayı inşallah bundan sonraki süreçte de artarak devam etmesini temenni ediyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Başka önerisi dile getirmek isteyen? Ben bayramlaşma yapacağım.
İyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar.